Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin, amin, amin. Evet. Elbette Cenab-ı Hak bütün ulum ve hikmet tevazu sıfatıyla ne yapar? Açar. Ya Rabbi, evvela bizi her şeyle mütevazi kıl. Hususen emirlerine karşı. Hususen nevahilerine karşı. Ya Rab, bizi her türlü kibirden zerre kadar dahi olsa koru ve muhafaza eyle. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kal selam, ma nakasat sadakatun min malin. Hiçbir zaman sadaka sizin malınızı eksiltmez. Tam tersine çoğaltır. Sadaka binlerce belayı def eder. Binlerce hayır hasenatı celbeder. Ve mâ zâdallâhu abden bi'afvin illa izzen. Allah hakkı değil, kul hakkı olarak kim sana ne kadar zulmetmişse affedersen her bir afte Cenab-ı Hak seni aziz kılar. Öyleyse müminin şenidir ki affetmek. Ya Rabbi, daima affedenlerden eyle bizi. Çünkü af izzetin, kemalatın ta kendisidir. Ve mâ tevâda'a ahadun lillahi illa rafa'ullah. Kim Allah için, dünya için değil, makam için değil, menfaat için değil, Allah için, Allah'ın emri için, hususen Allah'ın emirlerine karşı ne kadar mütevazi olursa Cenab-ı Hak da onu daima ne yapar? O mütevazilikte ona yüksek makamlar, onu yüceltir. Bu hadis Müslim'de geçiyor bir bahsinde. Cenab-ı Hak bizi mütevazilerden eyle. Zaten biliyorsunuz yani Kur'an'ın başındaki ilk ayet İkra, İkra'nın başında Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim diyen zaten o tevazuun ta kendisidir. Besmele'yi çeken mütevazidir. Besmele'yi çekmeyen mütekebbirdir. Onun için elhamdülillah dinimizin ilk cümlesi nedir? Bismillahirrahmanirrahim'dir. Biz de diyoruz, dedik ki Bismillahirrahmanirrahim. 13. Lem'a, <clears throat> arkadaş, zerrelerden tut seyyarelere kadar ve nakışlardan evet sanatlara kadar, şemslere varıncaya kadar her şey zatında, hakikatında sabit olan aciz ve fakrın lisan haliyle sani'in vücubu vücudunu ilan eder. Üstad Allah ondan razı olsun diyor ki zerre olsun, güneş olsun, seyyare olsun, Diyor nakış olsun, sanat olsun, yani ister eser olsun, ister nakış olsun, ister sanat olsun, ister zerre olsun, ister seyyare olsun, ister şems olsun, her şey, her şey zatında, her şey kendi bizatihi zatında, hakikatında sabit olan aciz ve fakrın. Yani zerre de acizdir, şems de acizdir, seyyare de acizdir, sanat da acizdir, nakış da acizdir. Her şey zatında, hakikatında sabit olan aciz vardır. Her şey acizdir. Yani her şey Allah'ın emrine karşı nedir? Acizdir. Allah mahluk olduğu için acizdir. Ve her şey yine fakirdir. Fakirdir. Cenab-ı Hakk'a nedir? Muhtaçtır. Her şey. Lisan-ı halla, lisan-ı kalla. İttirari, ihtiyari. İcbari, ihtiyari. Fark etmek. Lisan-ı haliyle sani'in vücubu vücudunu ilan eder. Bütün bu saydıklarımız zerre olsun, şems olsun, nakış olsun, sanat olsun, seyyare olsun, ne olursa olsun her şey o sani'in, o sanat sahibinin, sani'in varlığının vacip olduğunu ne yapıyor? İlan ediyor. Diyor ki, evet, bizim varlığımız hem aciz sıfatıyladır hem fakir sıfatıyladır. Hem de bizim varlığımız mümkünül vücuttur. Ama bizi yaratan zat, bize nakış koyan zat, bizi sanatlı olarak yaratan zat, bizi küçük büyük yaratan zat öyle bir zattır ki varlığı vacibul vücuttur. Olmazsa olmazdır. Ve keza yine aynen öyle aciziyle beraber her bir mahluk acizlik sıfatıyla beraber nizam-ı umuminin bozulmaması için hamil bulunduğu acip ve muhim vazifeler cihetiyle sani'in vahdetine delalet eder. Her bir şey yine zerre olsun, şems olsun, nakış olsun, sanat olsun, her şey bu alem bir nizam, bir intizama tabidir. Nereye bakarsan bak, her şeyde bir nizam görürsün, her şeyde bir intizam görürsün. Bu nizam ve intizam içerisindeki her bir varlık, canlı veya cansız, şuurlu veya gayri şuurlu, her bir varlığın vazifesi vardır. Hiçbir varlık vazifesiz değildir. İster nakış olsun, ister sanat olsun, ister zerre olsun, ister şems olsun.
İster hayat sahibi olsun, ister hayat sahibi olmasın. Her şey bir vazifesi vardır. O vazifeyle her şey o alemdeki nizam, intizama tebeiyet mecburiyeti vardır. Ve bu da neye delalet ediyor? Bu da sani'in vahdaniyetine, vahdetine delalet eder. Ne demek? Yani bu ise, bu nizam, intizam ise Allah'ın vahdetini ne yapıyor? İlan ediyor, bildiriyor. Binaenaleyh. Bununla beraber sani'in vacip ve vahid olduğuna her şeyde iki şahit olduğu gibi sani'in, evet, vacip, varlığı vacip ve vahid ve her şeyde ne var? Vahid varlığını ilan olduğuna her şeyde iki şahit olduğu gibi Halık'ın da demek ki sani'in vacip ve vahid olduğunu her şeyde iki şahit olduğu gibi sani hem vaciptir hem de nedir? Vahiddir. İki delili vardır. Ha, Halık'ın da yoktan var eden Halık da yine iki tane şahidi vardır. Ehad ve Samed olduğuna da her bir zihayatta iki ayet vardır. Her bir hayat sahibi diyor ki bizim yaratıcımızın iki tane şahidiyiz. Neyin şahitleriyiz biz? Yaratıcımız hem ahaddır zatında hem samettir sıfatında. Her bir hayat sahibi ne yapıyor? Halık'ın iki şahitliğini yapıyor. Birincisi diyor ki Halık'ımız nedir? Zatında ahaddır, sıfatında da samettir. Ahaddır, tektir, şirki yok. Samettir, her şey ona muhtaçtır ama hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Bu izah daha çok mesela katre bahsinde geçiyor. Arzu eden oradaki daha iyi tafsilata bakabilir, ondan öğrenebilir. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.